Goril nereye gitti Demir? Demirciğim ne yapıyorsun bakalım burada?
Anne goril çiziyorum. Ne yapayım? Başka bir şey çizemedim.
Aa Demirciğim ne kadar güzel çizmişsin. Çok beğendim. Ben şimdi meyve hazırlıyorum. Hadi sen de gel.
Tamam anneciğim, hemen gelirim. Ya çok sıkıldım ya tek başıma. Çok sıkılıyorum. Keşke bu goril gerçek olsa ve korona var. O yüzden dışarı çıkamıyorum.
Demir, sen çağırdın, ben de geldim.
Aa, sen de nereden çıktın?
E deminden beri diyordun hiç arkadaşım yok diye. Ben de duydum, resimden çıktım geldim Demircim. Hadi oyun oynayalım mı beraber, ne dersin?
Hadi oynayalım goril. Yuppu.
Ya, sen de tut. <laughs> Kaçırdın. <laughs>
Demir, Demir.
Eyvah goril. Şuraya saklan.
Annen sesleniyor ama. Tamam peki. Sen gidip bak, ben burada bekleyeyim, olur mu?
Olur.
Hadi yürü. Hadi bakalım.
Ne oldu anneciğim?
Anneciğim hadi meyveleri yıkadım. Hadi gel yiyelim. Hadi yiyelim. Ah, olmaz. Ellerimizi yıkamadık. Önce elleri yıkayalım. Hadi kalk bakalım.
Tamam anne.
Hadi bak. Oh pis gibi oldu Demir ellerimiz. Demir, ben meyveyi getirmedim mi buraya?
Getirdin ya.
E nerede?
Bilmiyorum anneciğim.
Nasıl ya? Allah Allah. Neyse bakayım bir içeriye.
Demir. Bak ne buldum. Meyveler. Yiyelim mi beraber?
Sen mi aldın meyveleri? Hadi yiyelim.
Hadi yiyelim Demir. <laughs> Oo, çok güzelmiş bunlar ya. Harika. Oo, <laughs> oo, çok güzel yedik.
Anne, çok güzeldi.
Çok güzeldi ya. Keşke.
Demir, ben erikleri bulamıyorum.
Eyvah. Anne, ne yapacağız?
Koltuğun arkasına saklansan.
Tamam, hemen saklanıyorum ben.
Ben de sen.
Hemen saklanıyorum.
Demircim erikleri bula... E Demir o tabak ne bulmuşsun işte sen?
Anne aldığımda böyle boştu tabak.
Ya şaka gibi erikler ortadan kayboldu. Neyse Demir benim işlerim var mutfakta, sen oyna tamam mı?
Goril çık çık, annem gitti.
Ah, gitti mi?
Gitti.
Hadi oynamaya devam o zaman. Çak. Demir, bir sürü kıyafet buldum. Bunlar bana gelir mi? Bakalım mı bir? O senin galiba, gelmez.
Evet.
Ha, senin olsun. Ha, ha bu da senin olsun.
Al sana.
Ha.
Al sana.
Ha.
<laughs>
Uhu. Al bakalım.
Al senin olsun.
<laughs> Ha.
Demir, Demir.
Al senin olsun.
Eyvah, ne yapacağız Demir?
Tekrar saklan.
Demir bu sesler ne böyle? Buranın hali ne böyle? Sen de kimsin? Bu ne böyle?
Ee, ben, ben resimdeki gorilim ben. Tutun.
Goril nereye gitti Demir?
Bilmiyorum ya. Resme girdi galiba.
Allah Allah.
Demir, ben yine gelirim annenin kızgınlığı geçince.
Tamam, yeni ortalığı dağıtırız.
Game of Demir.